Evet arkadaşlar, ben Deniz Hayalet İsmail. Yeni bir günde, yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Şimdi define cenneti diye tabir ettiğimiz yerde aramalarımıza devam ediyoruz. İnsan yüzü kolay kolay görmemiş, deşilmemiş, kurcalanmamış bir yer. Belki çok eski zamanda dönem soygunu yemiş olabilir ama çok da açılmamış çünkü hangi sunağı bulsam, hangi sunağa çomak soksam içinden bir şeyler aşağı yukarı buluyoruz.
Ne yaptı? Ne yaptı?
Evet, ne o? Yabani hayvan mı?
Kapkara bir yabancı köpek.
Köpek mi? Ha, başka bir şey mi?
Ha, bak peşinden gidiyor. Şu tarafa doğru gitti zaten.
Evet, yabancı bir hayvan gördük. Neyse şu an onun peşine doğru gidiyor. O gide dursun. Biz devam edelim. Nerede sunak bulsam, hangine çomak soksam, içine katsam içinden define fışkırıyor arkadaşlar. Ciddi bir çalışma gerektiriyor. O yüzden ben de o çalışmayı yapıyorum. Yavaş yavaş devam ediyoruz. Bakın. Bu arada videomu lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Müzik eylemimizi önemsiyorum. Şimdi yine burada incelemeyi bekleyen bakın. Böyle yine oymalarımız var. Bu da yine bir mezar işareti. Gel bakalım, devam edelim. Çok ciddi. Bunlar mezar. Mezar. Buralara böyle alan tarama makinesini getireceksin. Yeraltı görüntüleme cihazlarını. Bir kuracaksın buraya. Pat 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 nerede var, nerede ne var ne yok çıkacak. Onu da yapacağım yalnız ha. Onun için ayrı bir video çekeceğim size. Getireceğim. Güzel büyük bir alan tarama cihazı. Bir de onları görelim bakalım. Harika bir çok değişikler. Görüyor musun tarayıcı? Nasıl heyecanlı yapmışlar. Hep mezar. Hep mezar bunlar. Komple. Şuraya bak. Görüyor musun? Dümdüz bunu kesmişler.
Çok garip değil mi?
Kesmişler ya.
Şu taşa diyorum.
Ya işte. Böyle kesmişler. Bu da yine. Bak. Şurayı görüyor musun? Ne bu?
Aa bak geçen şeyde.
Ayak izi gibi yanı. Ne? Burada da illaki oyması. Sunak mı lan orası?
Baba şuraya baksana.
Burası aslında sonradan topraklarım kalmış. Yok ya. Yılan gibi duruyor lan, ne bu?
İncelemek de bitmez ki. Hangi birini inceleyeceğiz? Biraz daha bariz yerlere gidip sonuç almaya çalışacağım. Buraları kendim önce bir detay inceleyip ondan sonra video çekeceğim. Yani bir kayanın başında sizi oyalamak istemiyorum arkadaşlar. Tamam, o yüzden bugünden önce geçiyorum. Gerçekten cidden önem verebileceğim yerleri çekip size izlettireceğim. Hah, buraya bak ya. Taşın güzelliğine bak. Gel bakalım. Bak burada gelebilir. Gel buraya. Çek şu arkadaş. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oyma var. Gördünüz mü? Şöyle geriden çekelim biraz da. Çekin. 6 tane oyma işte bir aile mezarı işareti. Burada bir aile yatıyor diyor. Toplu mezar gibi düşünün. Ah. Şöylesi muhtemelen şu kısımda muhtelif mezarlar var. Bir farklı. Ama arkadaşlar gariban mezarları. Çıkarttığımız materyallere baktığınız zaman altın bulamıyoruz. Bronz, bakır. Tabi değersiz değil. Hele öyle heykeller. Gel bakalım. Zaman zaman daha önce gösterdiğim yerlere gelip incelemeler yapacağım. Detayları sizlere göstereceğim orada. Ele dokunur, dişe dokunur bir şeyler bulduğum zaman şu an kabaca gösterdiğim yerlerde komple araştırma yapacağız. Bak. Onu görüyor musun? Bir şey çıkmamış. Çıkanlar da kuru otlar. O geçen bilezik bulduğumuz yeri andırıyor değil mi? Bak şuradan başlamış.
Kaldır şunu.
Böyle bu tarafa doğru. Yok, bu çok olmamış. Gel gel. Şöyle şu tarafa doğru gidelim mi? Şöyle.
Hı hı.
Bak burası böyle gidiyor. Gel. Bak yine burada güzel bir kaya grubu daha var. Görüyor musun bunu? Domuzların işi değil mi?
Aynen.
Domuzlar. Bak şurada bir kaya grubu gördüm.
Ben de şurada bir sandalye gördüm.
Orası bizim sandalye. <laughs>
Onun ortası delik mi?
Ortası delik.
Bak.
Tuvalet sandalyesi var.
Tuvalet sandalye.
Evet evet, onu tuvalet olarak kullanmışlar. Bir dönemler. Açık yok ama işte. Tasarım çok güzel.
Heh. Oo, bakın şimdi. Arkadaşlar burası da bir aile mezarı. Toplu mezar. Kesinlikle. Tamam. Bak. Girişinden başlamışız. Gördün mü? Yonca gibi yapmış orayı. Bak. Mezara girdik. Değil mi? Kapı gibi duruyor. Aile mezarının kapısı. Mezara giriyoruz. Ve hemen 1, 2, 3, 4. Şurası. Bak şurası sunak gibi durmuyor mu?
Ben bilemedim. Pek bilgim olmadı.
Şurada bir şey. Oyma. 1, 2, 3. Yani buranın altında bence ne varsa bak. Gel. Şuraya bak. Dur bakayım. Arkadaşlar. Havalandırma bacası değil mi burası? Arkadaşlar burası havalandırma bacası. Buranın altında oda var. Çekil bakayım. İşte bakın. Bu da alttaki odada neler olduğunu gösteren bir mezar taşı diyelim. Bak işte. İşte burası. Giriş. Bence orayı gösteriyor. Bak. Şimdi altta oda varsa bu da işaretse şu alttaki büyük yerde bak anahtar gibi değil mi bunun şekli? Görüyor musun?
O zamanlar anahtar mı vardı?
Hı? Anahtar şekli gibi duruyor. Dur. Bak burada oksit var. Bak bakın burada oksit var. Dur. Bak gel.
Ver ben tutayım.
Dur bir saniye. Bak oksitleri görüyor musun? Bak nasıl oksitlenmiş. O bizim daha önce açtığımız sunaktakine benzer oksitlenme var burada. Gördünüz mü bak? Yer yer sarı, yer yer yeşil. Şekilde oksitlenme var aşağıda. Şuradan şöyle. Bakın gittikçe biraz daha sararmış. Şurası sarı. O tarafa doğru yeşilleniyor biraz daha. Fark ediyorsunuz değil mi? Anlaşılıyor mu? Anlaşılıyor. Bakın oradan sarı. Aşağı doğru inmiş. Şu ne? Bir şey değil. Bak buradan böyle. Tamam. O ne?
Bu ne? Arkadaşlar kazmaya bile gerek kalmadı. Görüyor musunuz? Bak. Oksitin kaynağı anlaşıldı. Orada evet, hediyesi işte bu. Hediye burada.
Al git diye olabilir mi ama?
He?
Al git.
Hediyesi işte da. Yüzük mü? Yüzük değil ama bak. Oynuyor. Orada sırıtmış. Aha bak çıktı. Bak yine aynı. Yine aynı o parlaklardan. Altın değil. Öyle sokmuşlar onu oraya. Çek birine gelmiyor. Yapışmış. Çok zorlamayalım. Dur. Bunu kazacağız. Nerede? Tut bakalım sen. Alıyor değil mi? Görüntüyü de bozmayayım. Ha. Bu ne lan? Ne bu?
Öyle bir şey görüyorum.
Bu ne? Toka bu, toka. Saç. Saç tokası. Kadınlar için. O iyi paslanmış.
Ya da gizli silah.
Yok şey. Çok kötü oksitlenmiş o. Pas ya bunlar. Pas mı? Bu da bronz o zaman. Ya da başka bir metal bilmiyorum ama demir değil ya. Demirle bir şey mi karışıyor? Demir olsa şuru gider değil mi arkadaşlar? Bronz. Çünkü yine sarı parlaklar. Çoğu bronz çıkıyor zaten. Bu bronz. Güzel. Bakalım başka bir şey var mı? Şunu şuraya koyalım. Biraz daha kazacağım. Şuralar falan komple. Hep oksit.
Yüzük müzik bir şeyler çıkabilir. İşte burada aslında küçük bumperler var ya. Küçük cihazlar var. Onlardan bir tane gerekebilir bize. Bakalım. Dur. Bak bak gel. Gel çekiyorum yakından gel. Bak orada bir şey daha var. Gördün mü? Bu da mı? Bak şunu gördünüz mü? Sikke mi? Para mı? Ya kesinlikle bizim fırça almamız lazım yanımıza.
Çıkmıyor mu?
Oo, iyi sağlam durmuş orada. Dur üstünden alayım. Arkadaşlar. Vallahi yine net gözüküyor değil mi?
Hı hı.
Tamam, bilezik mi? Bilezik değil herhalde. Yüzük de değil, farklı bir şey. Sikke de olabilir. İnşallah bunun bir altın sikke bulsak.
Oynadı.
Ne ya, nasıl sert bir toprak. Yukarıdan yağmur yemiş ya. Şurada ama. İki tane var lan. Bak, iki tane galiba. Altta da bir şey var. Ha yok, sikke değil. Ortaları boş. Yine bir takı bu. Ha çıktı. Aa, bunlar da birbirine yapışmışlar. Bakın. Bu da böyle bir şey. Ayırayım birbirine.
Bence direkt öyle götür.
Bence de hiç ayırmayayım.
Hı hı.
Birbirine kenetlenmişse kopartmayalım. Bu çocuk bileziği. Yok lan. Küpe mi lan yoksa?
O zamanlar küpe var mı?
Hı, olur. Niye olmasın canım abi, küpe olmaz mı? Küpe her zaman vardı.
Evet, bu da bir küpe arkadaşlar. Bir bayan takısı yani işte. Küpe herhalde küpe. Ne bileyim hani oluyor koca küpeler böyle. Bu da onlardan bir tanesi. O küpe. Bunlar burada ölen insanların eşyaları. Demek ki bir kadın mezarı da var burada. İki tane küpesiyle bir saç tokasını bırakmışlar. Yani o zaman için çok aşırı kıymetli olmasa da şu an tarihi değeri çok fazla bunların. O zarar da vermiyorum zaten. Çünkü bazı materyalin üzerinde böyle çizgiler oluyor. Şekiller, semboller oluyor. Biz kendi elimiz yapmaya kalkınca bu semboller gidiyor. Toprak analizi yapılamıyor. Ben mümkün mertebe üzerlerini pek sıyırmamaya çalışıyorum. Bu sebepten dolayı. Şöyle geç bakayım, beni de çek. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine bir arayışımızda sunaktan yine hediye bulduk bu bölgeden. Dedim ya aslında bu bölgede arkadaşlar açılmamış, her şey tertemiz duruyor. İşte bakın sunaktan çıkamıyoruz. Evet, bir tokayla iki tane küpe olduğunu düşündüğümüz define bulduk. Evet, süperiz ya. Çek şöyle. Fotoğrafları alayım. Evet. Şuradan ya tam karşıdan şuradan geç. Nereden çıktı da belli olsun. Evet. İşte bakın arkadaşlar. Bu bulduğum iki define buradan çıktı. Biraz daha yakınlaş yavaş yavaş. Gel. Gel gel gel. Bunlar arkadaşlar buradan çıktı. Kazdık, bu ikisi yapışmıştı. Bu köşede ucu çıkmış. Ucunu bulduk. Ve yine defineyi bulduk. 10 numara 5 yıldız. Amma koleksiyon oldu ha. Koleksiyon gitti kalabalıklaştı. Hepsini müzeye vereceğim. Hepsini daha vermedim müzeye bulduklarımın. Biraz daha çıkartacağım, toplayacağım. Sonra bulduklarımın tamamını bir yere dizip videosunu çekeceğim. Sonra müzeye vereceğim arkadaşlar. Toplu videosu çekip ondan sonra vereceğim. Bakın daha neler bulacağım buralardan. Müze en son. Tamam mı? Nereden bulduk, nasıl bulduk, tespit ettik. Onu hemen söyleyeceğim size. Videolarımı iyi takip ettiyseniz dedik ki burası bir aile mezarı dedik. Şurada giriş var dedik. Yürüdük. İlk gördüğümüz yer buydu. Bildiğiniz mezar tabelası gibiydi. Sonra burada şöyle baktık. Şurada bir oda olabileceğini düşündüğümüz, havalandırma olacağını düşündüğümüz bir deliğimiz var. Kayanın içine gidiyor. O havalandırması altta oda vardır dedik. Altta oda varsa orada bir sunak olması lazım dedik. Baktığımız zaman da sunağa benzer tek alanımız şu anahtar şeklinde olan oyuktu. Ve o oyuğa baktık. İşte o oyuğun içinden de Allah ya, Biz ayırmıyorduk ama kendi ayrıldı düşünce. O oyuktan da küpe ve toka olduğunu düşündüğümüz bu iki defineyi çıkarttık arkadaşlar. Şimdi burada şu muhtemelen kapak taşıydı. Ya da şu da kapak taşı olabilir belki. Bu zamanla korozyona uğrayıp kendince açılmış bence. Şöyle şöyle bakın. Muhtemelen birkaç taş kapaktır bunlardan. Şundan şu sert gerçi ama. Evet, bu mu? Evet. Yani neyse. İşte kapakmış muhtemelen. Korozyona uğruyor, açılıyor. Döküle döküle tam şu köşe şurada bir yerde takılmıştı. Yani açıla çıkmıştı. O şekilde biz bunu bulduk arkadaşlar. Al bakalım. Evet arkadaşlar. İşte yine bereketli geçen bir günün sonunda iki adet küpeyle, bir takım küpeyle bir tokamızı bulduk. Boş değiliz arkadaşlar. Benden bu kadar. Hoşçakalın, bende kalın. Bendeniz Hayalet İsmail. Videomu beğendiyseniz ve böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.